Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bugünkü videoda sizlere diş eğriliklerinin ya da çene bozukluklarının konuşmayı, diksiyonu etkileyip etkilemeyeceği ile ilgili bazı bilgiler anlatmaya çalışacağım. Dişlerin e, akla gelen ilk görevi aslında estetik. Yani toplumumuzda diş denilince daha çok estetik, görsellik akla geliyor. Ancak dişlerin esas görevi e, aslında beslenmeye yardımcı olmak, yani çiğnemektir ve tabii ki konuşmaya yardımcı olmaktır. E, dişlerin konuşmayla olan, diksiyonla olan e, ilişkisi aslında çok fazla bilinmez, biraz göz ardı edilir. Ama dişlerin temel fonksiyonlarından biri de e, konuşmaya yardımcı olmalarıdır. Dişlerimiz olmadığında ya da dişlerimiz eğri olduğunda tabii ki konuşma bozulabilir. Biz bunu ortodonti uzmanları olarak zaman zaman e, görüyoruz. E, dişlerdeki eğrilikler, çenelerdeki bazı kapanış bozuklukları konuşmayı zorlaştırıyor ya da bazı seslerin doğru bir şekilde çıkarılmasını engelleyebiliyor. E, bu nedenle sizlerin de eğer dişlerinizde eğrilik varsa ya da çene bozukluğunuz varsa konuşmanız güçleşebilir, diksiyonunuz bozulabilir. Eğer gelecekte diksiyonunuzun önemli olduğu bir meslekle uğraşmak istiyorsanız bu gelecekteki mesleki yaşantınızı da olumsuz yönde etkileyebilir. Bu nedenle diş eğrilikleriniz ya da çene bozukluğunuz varsa bunları bir an önce tedavi ettirme yoluna gitmelisiniz. Dişlerdeki eğrilikler konuşmayı etkileyebilir, bozabilirler ve çene bozuklukları bozabilir dedik. Örneğin alt çenesi geride olan insanlar çok yaygın karşılaşıyoruz. Alt çene geriliğinde bir takım seslerde bozulmalar olabilir. Ya da tam tersi alt çene ileriliğinde bir takım ses bozulmalar olabilir seslerde ya da konuşmakta güçlük çekilebilir. Ya da üst çene dar olduğunda dilin alanı kısıtlanacağı için dil sesleriyle ilgili bazı bozukluklar olabilir. Çene bozuklukları konuşmayı nasıl etkiler peki? Alt çene ileride olduğunda dil de ileride olur, alt dudak da ileride olur. Ya da tam tersi alt çene geride olduğunda dil geride olur, alt dudak geride olur. E, konuşurken dişlerimizi kullanıyoruz, dudaklarımızı kullanıyoruz, dudak sesleri var ya da dil sesleri var.
Dişlerin, dudakların, dilin pozisyonunun hatalı olduğu durumlarda tabii ki bu organlarımızı kullanarak çıkaracağımız seslerde bozulmalar oluşabilir ya da doğru sesleri çıkarabilmek, bir şekilde diksiyonumuzu, artikülasyonumuzu iyi tutabilmek için çok zorlanmaya başlayabiliriz. Dil kaslarımız, dudak kaslarımız çok yorulur ve zorlanmaya başlar. Yani uzun lafın kısası, ben bir ortodonti uzmanıyım. Dişlerdeki eğriliklerle ve çenelerdeki kapanış bozukluklarıyla uğraşan, bunların tedavisiyle uğraşan bir hekimim. Dişlerdeki eğriliklerin, çenelerdeki uzunluk, kısalıkların ya da genişlik, darlıkların konuşmayı bozabildiğini biliyorum. Bunu görüyorum, gözlemliyorum. Sizin de dişlerinizde, çenelerinizde benzer problemler varsa ve diksiyonunuzun, konuşmanızın bu nedenle kötüleştiğini düşünüyorsanız mutlaka bir ortodonti uzmanı, diş hekiminden destek almalısınız. Bugünün konusu bu kadar. Umarım faydalı, verimli bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize ve dişlerinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.